Sayın seyirciler, 10. Türk Devletleri Teşkilatı Zirvesi Kazakistan'da yapıldı. Astana bildirisinin imzalandığı toplantıda Türkiye'nin dünyadaki barışı koruma çabalarına vurgu yapıldı.
Türk Devletleri Teşkilatı'nın 10. zirvesine Kazakistan'ın başkenti Astana ev sahipliği yaptı.
Zirvede farklı konular ele alınırken öne çıkan konu başlıklardan biri ise Gazze'deki son durum oldu. Zirveye katılan liderler Türkiye'nin barış için çabalarını ve bunun önemini vurgularken Kazakistan'da Gazze'ye yardım eli uzatmaya hazır olduğunu açıkladı.
Türk Devri temasıyla düzenlenen zirveye katılan liderler, Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yıl dönümünü kutladı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Anadolu tarihinin büyük başarılarla dolu olduğunu kaydetti. Büyük şahsiyetler sayesinde Türkiye bugün güçlü ve çok etkili bir devlettir dedi.
Түркияның 100 жылдық мерейтойы.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Azerbaycan'ın üye ülkelerle olan ekonomik ilişkilerine değindi. Türk devletlerinin ekonomisine 20 milyardan fazla katkı yaptıklarını kaydeden Aliyev, bunun önemli miktarını Türkiye'ye yapılan yatırımların oluşturduğuna dikkat çekti.
Azərbaycan Mərkəzi Asiya ölkələrində sərmayə əsas hissəsi Türkiyəyə qoyulan
Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın gündeminde Türkiye'nin bölgesel ve küresel barış çabaları vardı. Orban, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Ukrayna Savaşı'nda barış için gösterdiği aktif çabadan dolayı teşekkür etti. Avrupa güvenlik mimarisini yeniden inşa etme teklifinde bulunan Orban, Türkiye olmadan Avrupa'da barış mümkün değil dedi.
Böyük qayıdış proqramını icra edirik. Bunlar Azərbaycan, Özbəkistan, Azərbaycan və Qazaxıstan olan
Ekonomi, ticaret, ulaştırma, gümrük, maliye ve diğer alanlarda önemli kararların alındığı zirve sonrası devlet başkanları Astana bildirisini imzaladı.
qardaş dövlətlərin rəhbərləri də dövr ərzində Azərbaycan.